Hiç umudunu bir ağaca bağlayacak kadar çaresiz hissettin mi? Yaşar Kemal'in buram buram Çukurova kokan romanı Hüyükteki Nar Ağacı tam da bu duyguyu anlatır. Sıtması bol, toprağı yangın, suyu zehir Çukurova'da bir söylenti yayılır. Köyün birinde yaşlı bir kadının anlattığına göre hüyükte bir nar ağacı varmış. Bu ağaç öyle yüceymiş ki yanına ne zalim insan yaklaşabilir ne kemikli sivrisinek. Gölgesinde 3 gün yatanın hastalığı geçermiş, cebine para dolar, muradı gerçekleşirmiş. Bu mucize ağacı bulmak umuduyla yola çıkar beş yol arkadaşı. Memet, Aşık Ali, Hösük, hasta Yusuf ve çocuk Memet. Çiçeğin kıymetini balarısı bilir, her arı çiçek kıymetini ne bilir? Yollar uzun, güneş yakıcı, su sıtmalı. Yorgun düşerler ama umudu bırakmazlar. Çünkü hepsi inanır. O nar ağacını bulurlarsa dertleri bitecek, hayat yeniden başlayacak. Yol boyunca sen de onlarla birlikte yürürsün. Memet'le umutlanır, Aşık Ali'nin türkülerinde dertlenir, Hösük'ün öfkesinin ardındaki merhameti görür, Yusuf'la sıtmanın ateşine düşersin ve çocuk Mehmet'le birlikte koca boynuzlu öküzün hayalini kurarsın. Zengini kim olsa sever, iş fukarayı sevmekte. Bu roman sadece bir arayışın değil, insanın umuda tutunma gücünün hikayesidir. Çukurova'nın dağlarından, ovalarından, kavurucu sıcağından geçerken aslında kendi ruhunda da seyahat edersin. Gece bastırdı, ortalık karardı, gökyüzü yıldızla döşeli gibiydi. Öyle çok, öyle çok üst üste yıldız vardı ki bütün göğü yıldızdan ibaret sanırdım.